Reuters'ın Algı Operasyonu. Londra kaynaklı Reuters haber sitesi algı operasyonunda, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın birkaç gün önce belirtmiş olduğu "Cuma günü milletimize müjdem var" ifadesinden sonra, şer odakları çeşitli sosyal medya algı çalışmaları yapmaya başladı. Öyle ki içerideki Biden ve kölelik hayranları da onlara destek oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği müjdeden önce, Türkiye'nin Karadeniz'de 20 yıllık ihtiyacını karşılayabilecek potansiyelde doğal gaz bulduğunu ve üretim aşamasına geçilmesinin 10 yıl sürebileceğini belirten iddia ile haber yayınladı. Cumhurbaşkanımız ise açıklamasında 320 milyar metreküplük doğal gaz bulunduğunu bildirdi. Peki bu açıklamalar ne anlama geliyor ve amacı nedir? Türkiye'miz için müjde niteliğinde olan bu sevindirici haber 320 milyar metreküplük doğal gaz rezervi bulunmasıydı. Fakat Londra merkezli Reuters ise bu haberi daha öncesinden yayınlayarak doğal gaz rezervinin yüklü miktarda olduğunu belirtti. Böylece operasyon başladı. İçeriden ve dışarıdan destekli bu operasyon sosyal medyada algı yoğunlaştırmaya yönelikti. Nitekim kimi çehrelerce başarılı oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yaptığında algı operasyonunu çekenler ve onların maşaları yine kendi çehrelerinde beklentilerin düşük kalmasını sağladı. Yapılan bu algı çalışmasının yeterli olamayacağını düşünmeliler ki bununla ilgili Twitter'da tek çalışması yapma kararı alıp, hani 800 metreküptü, isimli tag açıldı. Sözüm ona, siyahın kötü beyazın iyi olduğunu biliyorduk ta sizin gibi devlet yararına, millet yararına olan her şeye karşı çıkan kendi menfaatine çalışan grilerin bu kadar da hain, onursuz olabileceğini tahmin edemiyorduk. İpi Londra'da olanlar Büyük Türkiye ile mutlu olamazlar. Olamayacaklar. TürkiyeHaberi.com, yazar, Yener Canışık.